Sevgili KAYAELC kanalı takipçileri, herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün yine birçok teknik elemanın karşılaştığı bir sıkıntıya bir çözüm göstereceğim. Japon yapıştırıcısı ve pamuğun bu yapacağımız işte ne kadar kuvvetli ve sağlam bir sonuç getireceğini sizlere göstereceğim. Nedir bu sıkıntı arkadaşlar? Biliyorsunuz birçok elektronik malzemenin kutularının bu vida yerleri veya bağlantı yerleri kırılır ve bize çok büyük sıkıntılar çıkarır. Çünkü sağlıklı kapatamazsınız, sağlıklı vidalayamazsınız. Kutuyu dışarıdan japonlamak ya da hızlıca yapıştırmak falan gerekir. O da leke ve çirkin bir görüntü arz eder. Tekrar açmak istediğinizde sıkıntı çıkarır. İşte bu sıkıntıların önüne geçmek adına herkesin evde bile uygulayabileceği bir yöntemle bu kırılan parçaları nasıl çok sağlam bir şekilde tekrar yerine tutturabileceğinizi göstereceğim sevgili arkadaşlar. Başlayalım işimize. Fakat bundan önce her zamanki söylediğim şeyi yine söyleyeceğim. Bu tip teknik konulara merakı olup da hala kanala abone olmamış arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar ve beğendiğiniz videolara da like atmayı unutmayın ki biz ne tür videolardan hoşlandığınızı bilelim ve o tür videolara daha çok yer verelim sevgili arkadaşlar. Neyse, yine konuyu fazla uzattık. Hemen başlıyorum arkadaşlar yapacağımız işe. Şimdi gördüğünüz gibi bu parça kırılmış. Biz bu parçayı eski yerine şimdi sadece kenarlarına Japonya'da hızlıca sürerek tutturduğumuzda bu parçayı yerine çok sağlıklı ve sağlam olmayacaktır sevgili arkadaşlar. Ne kadar kenarlarını doldursanız dahi. Şimdi biz bunu nasıl sağlam bir şekilde yapacağınızı size göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi Japon yapıştırıcısı içi kimyasal içeriği vasıtasıyla bazı malzemelerle çok kuvvetli tepkimelere girer sevgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi de pamuktur ve başka bir malzemede mesela karbonattır. Karbonatla da hızlı ya da Japon yapıştırıcısını çok sağlam bir hale getirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. İşte biz de burada pamuk kullanacağız ki yapacağımız işe daha uygun ve uygulanabilir bir hali var. Şimdi hemen şu Japonumuzun ağzını bir açayım sevgili arkadaşlar. Bunları açarken bile çok dikkatli olmak lazım. Hemen sağa sola sıçrayıp leke yapabiliyor sevgili arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu gördüğünüz iplik pamuk ipliği arkadaşlar. Unutmayın, pamuk ipliği olacak. Şimdi bu ipliğimizi şöyle herhangi bir noktadan bir damla Japonla şöyle herhangi bir noktadan pamuk ipliğimizi yapıştırıyoruz. Biraz bekleyip ipliğin orada sabitlenmesini, Japon'un donmasını <clears throat> bekliyoruz arkadaşlar. Hızlıca onun aktivatörüyle bu işlemi hızlandırabilirsiniz, beklemeyelim diye. Evet, gördüğünüz gibi ipliğimiz artık buraya tuttu. Şimdi hemen bu kırılan parçamızı alıyoruz sevgili arkadaşlar. Yine Japonumuzla kenarlarına biraz Japon yapıştırıcısı sürdükten sonra parçayı yerine sabitliyoruz. Yine burada daha fazla beklememek adına parçayı yerine koyduktan sonra hızlıca onun aktivatörüyle parçamızı yerine gördüğünüz gibi yapıştırdık. Şimdi işte bundan sonrası önemli sevgili arkadaşlar. Bundan sonra pamuk ipliğimizi bu parça kırılmasın diye, sağlam olsun diye bu şekilde parçanın etrafını defalarca sarıyoruz sevgili arkadaşlar. Pamuk ipliğimizi sardıktan sonra bu ipliğin üzerine yine Japon yapıştırıcımızdan Bolca döküyoruz sevgili arkadaşlar. İpliğin Japon yapıştırıcısını emmesine müsaade ediyoruz. Hem de iyice bolca bu Japon yapıştırıcısından döktükten sonra sevgili arkadaşlar, kamerada görülüyor mu bilmiyorum ama çıkan dumanı çok ince bir duman çıkıyor. Daha sonra yine aktivatörle Japon yapıştırıcınızı hızlı bir şekilde donmasını sağlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İpimizin fazlasını keselim. Evet. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar, şöyle kameraya yaklaştırayım. Bakın. Pamuk ipliğimizi oraya sardıktan sonra Japon yapıştırıcımızı emmesine müsaade ediyoruz pamuk ipliğimizin ve gördüğünüz gibi belki de eskisinden daha sağlam bir yapıya sahip oldu ve hiçbir farkı yok. Eskisi gibi yine vidalayacağınız yere gayet güzel bir şekilde vidalayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu böyle. Bir de başka bir teknik daha göstereceğim sevgili arkadaşlar. Şimdi o da yine pamuk ipliği ile alakalı. Mesela buradaki kırık parçayı da parçası kaybolmuş. Onun için parçası kaybolduğundan dolayı biz bu kısmı pamuk doldurarak yapacağız sevgili arkadaşlar. Pamuğu mesela şu şekilde koyduktan sonra yerine arkadaşlar çıkan ince dumanı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama o dumanın gözünüze gelmemesine dikkat edin. Çünkü yakıcı bir duman. Pamuğa bastıktan sonra sevgili arkadaşlar yine aktivatörle gördüğünüz gibi pamuk sarardı. Bu tepkimeye girdiğini gösteriyor. Sertleştiğini görebiliyor musunuz? Ve o sarılık gitti yine arkadaşlar ve Bu dolguyu yaptıktan sonra eğer hani içerideki sisteme, tertibata zarar verecek kısımlar varsa onları keserek, şöyle yani zarar verecek derken engel olacak kısımlar varsa sevgili arkadaşlar, şu şekilde biraz yontarak, gördüğünüz gibi taş gibi sertleşmiş ve sıcak, tepkimeden dolayı sıcak arkadaşlar. Hala da sıcaklığını koruyor. Bunu buraya yapıştırdıktan sonra biz burada pamuğu dolgu malzemesi olarak kullanıyoruz sevgili arkadaşlar. İyice donmasını bekledikten sonra hala sıcaklığını hissedebiliyorum. Çıkan duman belki kamerada gözüküyordur, bilmiyorum. Artık burası taş gibi sağlam oldu. Evet. Şuradan da görebilirsiniz pamuğun dolgu oluşturduğunu arkadaşlar. Hatta biraz da buradan aktivatörden sıkalım. Sesi duyabiliyor musunuz? İncecik bir de duman geliyor. Bu dolgu malzemesi artık taş gibi sert oldu. Şimdi biz buna eski düzenini verebilmek adına bir diş açacağız. Delik açacağız. Ona da bir diş açacağız sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi matkabımı şöyle, şarjlı matkabımı sonsuz döngü pozisyonuna alayım. Ve hemen şuradan buna bir delik açalım. Mümkün mertebe merkezleyerek açmaya çalışıyorum. Deliğimizi açtık sevgili arkadaşlar. Bir de buradan ters tarafa doğru yapalım. Buraya bir diş açalım sevgili arkadaşlar. Kılavuzumuzu şarjlı matkabımıza taktık gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş buraya bir Evet sevgili arkadaşlar, tekrar diş açtıktan sonra aktivatörden yine sıkıyorum.
Ve hemen buraya bir beşlik civata takalım. Çünkü metrik 5 ile diş açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen vidamızı da, daha doğrusu civatamızı da yerine tutturduk. Gördünüz mü arkadaşlar? Gayet sağlıklı bir şekilde, sağlam bir şekilde oldu. Hatta şöyle bir asılayım keskiyle. Evet. Gayet sağlam oldu sevgili arkadaşlar. İsterseniz buradaki fazla yüzeyleri yontarak daha düzgün bir hale getirebilirsiniz. Ama içeride herhangi bir şeye mani değilse kaba olması da herhangi bir sorun teşkil etmez arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi vidanın başı müsaade etmediğinden girmiyor ama gayet sağlam bir şekilde oldu sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda buraya kadar sevgili arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi hala kanalımıza abone olmamış arkadaşlar varsa lütfen kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın ki arkadaşlar yeni videolarımız yayına girdiğinde videolarımızdan haberdar olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.